Selam gençler, benim hocama tekrardan hoş geldiniz. Evet, basit harmonik hareketin ikinci videosundayız. Yay sarkacıyla ilgileneceğiz ve şunu söyleyebilirim. Aklınıza gelebilecek her türlü soru tipinin karşılaştığınız bir video olacak. Lütfen iyi dinleyin, hemen direkt olarak da nete dönüştürelim biz de bu işleri. Şimdi nedir? Yay sarkacına bağlı bir cisim. Ne yapıyoruz? Bir M kütleli bir cisim. K gibi bir yaya, esneklik sabiti K olan bir yaya gördüğünüz gibi bağlanmış arkadaşlar. Şimdi ben bu yayı ne yapıyorum? Çektiğimde ya da sıkıştırdığımda, bıraktığımda ne yapacak? Bu hareketi yapmaya başlıyor ve T periyoduyla bir harmonik hareket yapacak. Örneğin diyelim denge konumundan şuraya getirdiğimizi düşünelim gençler. Ne kadar çektik bunu? X kadar aşağı çektik. Şimdi ben bunu bıraktığım anda gidecek. Neden? Çünkü yay diyor ki kardeşim beni uzattın diyor. Geri çağırıcı bir kuvvetle bunu alacak. Ve Newton yasasını hatırlayın bakın. F eşittir MA'ya göre. Kim çağırıyor bunu geri? Yay kuvveti. Yaylarda hatırlayın. X ile orantılı F eşittir Kx. Bak o zaman harekete neden olan şey K çarpı X. M. İvme neydi? Omega kare çarpı R. R yerine ne gelmiş burada? X gelmiş. Bak X'ler gitti mi? K bölü M eşittir. Ne oldu? Omega'yı da açarsak nedir gençler? 2pi bölü T'nin karesiydi. O zaman ben buradan periyodu çekersem 2pi M bölü K kök içerisinde meşhur tam ek derler. Ve demek ki bir yay sarkacının periyodu 2pi M bölü K. Tabii akla şu soru geliyor. Ya hocam niye biz bunların periyodunu bulmaya çalışıyoruz? Ya bize ne hayrı var dersen işte ipucu size şu. Şimdi harmonik harekette hatırlayın. Maksimumumuz nasıl bulunuyordu? Hatırla. Omega R. Veya maksimum ivmeye ihtiyacınız olsa ne oluyordu? Omega kare çarpı R. Omega'nın formülünü açarsanız neydi gençler? 2 pi bölü t. Bak periyodu biliyorsan omega'yı biliyorsun. Geriye ne kaldı? R. Eğer bana periyodu verirsen, R'yi de verirsen ben harmonik hareketin bütün 7 ceddini bulurum arkadaşlar. O yüzden önemli. Şimdi buradaki notuma lütfen dikkat edin. Bak sorularda bunu defalarca kez ÖSYM sordu, yine gelebilir. Basit sarkaç diyorum, yay sarkacına bağlı cismin periyodu hesaplanırken cismin ağırlığı ya da açısı düzlemin önemli değil. Bak çok basit bakıyorsun. Neye bakıyorsun? M kütleli bir cisim K yayına bağlanıp çekildi bırakıldı, ne diyorsun? M bölü K. Buraya geliyorsun. M kütleli bir cisim. Bak denge durumundayken çektin bıraktın. Olay ne? Yapan cisim M, yaptıran yay K. M bölü K. Açı varmış. Ya bu uzadı bekliyor. Bak bu mal gibi bekliyor seni. Sen bir dokunacaksın ki buna başlayacak action'a. Yani ağırlığı nedeniyle uzamış seni bekliyor. Ama harmonik hareket yaptıran şey ağırlık değil. Senin dışarıdan bu uzamış haline bunu çekip bırakıyorsun. O başlıyor. Kim yapıyor? M. Kim yaptırıyor? K. Hangi şekli görürsen cevap bitti. M bölü K. Bir de bak basit mantık yürüt. Şunda M bölü K derken bunda M bölü K diyorsan açıda da M bölü K dersin. Gayet kolay.
Hemen bir örnek yapalım bakalım. Sürtünmesiz düzeneklerde M ve 4M kütleli cisimler yay sabiti K olan yaylara bağlanıyor. Bu durumdaki periyotları oranı nedir? Bitti. Şimdi yayların periyodu ne dedik gençler? 2pi kök içerisinde M bölü K. O zaman olay bitti. Hadi birincinin periyodu 2pi. Neymiş? Asılı olan cisim M. Yay ne? K. İkinciye geldiğiniz zamansa ne oldu olay? 2pi yay kütlemiz 4M, yay da K. Değil mi? Bana bunların oranı sorulmuş. Bak hemen 2pi'ler gitti. Sakın ola kökleri sadeleştirme değil mi? Aç bir tane kocaman kök. M bölü K bölü 4M bölü K. Ne oluyordu bu da? Şöyle yapalım isterseniz güzel güzel. M bölü K'ya dokunmadık. Diğerinde ters olarak attık değil mi? Bak 4M. M'ler gider, K'lar gider. Ne kaldı? Kök içerisinde 1 bölü 4, o da dışarı ne yapar? 1 bölü 2 olarak çıkacaktır. Yine benzer nitelikte bir soru. Sürtünmesiz sistemlerde M, M ve 2M kütleli X, Y, Z cisimleri esneklik sabitleri K, 2K ve K olan yaylara bağlı. Yaylar cisimler titreşlerinde periyotlar. Hadi bakalım bulalım periyotları şimdi. Cevap basit gidecek bizim için. Bak neydi bildiğimiz hikaye? Periyot M bölü K. Hadi bakalım yazıyorum bak şimdi. X'in periyodu 2pi M bölü K. Y'nin periyodu ne oldu? 2pi M bölü 2K oldu dikkat ettiyseniz. Üçüncüsüne geldiğiniz zamansa ne oluyor gençler? 2pi ne oldu? 2M bölü K. Ne oldu? Hadi 2pi'ler hepsinde ortak attım gitti. Kimin kütlesi en büyük? Bak burada. O zaman ne oldu? Z büyük oldu X'ten. O da büyüktür Y'den diyoruz. Z, X, Y aradığımız cevaptır gençler. Şimdi burada uyarılar bak yavaş yavaş bu işe biraz renk katacağız. Yay sarkacına birden fazla yay bağlanabilir. Örneğin iki tane yayı yan yana veya alt alta bağlayabilirsiniz. Bakın şimdi. Eğer iki yay yan yana bağlarsan bu ne demektir? Bak şimdi bunu da öğrenmenin yolu şu. F eşittir Kx'i hayal et. Şimdi bunun içinde mantık şu. Diyelim tek yay var. Bir de aynı yaydan iki tane olduğunu düşün. Sizce bu birinciyi mi uzatmak kolay, ikinciyi mi uzatmak kolay? Tabii ki de birinciyi. Demek ki buradan buraya geçtiğimi hayal ediyor. O zaman uzama ne yaptı? Azaldı. Kuvvet aynı iken ama. Demek ki K'lar ne yapıyor? Büyüyormuş. Nasıl orantı? Doğru. O zaman bak K'lar hemen doğru orantısal bir şekilde topluyoruz. Fakat alt alta bağladığında ne oluyor? Bak bu yay bir uzadı. Bu da uzadı.
Tek yaya göre ne yapar? Çok uzar bu. Eğer çok uzuyorsan demek ki K azalıyor. Alt alta bağladıkça K azalır. Yani ters orantıdır. 1 bölü K eşittir 1 bölü K1 artı 1 bölü K2 deriz. Peki burada da şuna çok dikkat edin. Bir cismin iki yanına yayları bağladım. Ne yaptım? Cismi bıraktım, titreştirdim. Bu şekilde hareket ediyor değil mi? Şimdi mesela K'lar nasıl bağlandı? Buraya lütfen dikkat et. Diyelim cisim şuraya gelseydi. Buradaki yay sıkıştığı için iter miydi? Evet. K1 de uzadığı için gel geri derdi. Aslında bu yaylar nasılmış? Beraber çalışıyorlar. Yani şu hareketi yapıyorlar. Bebek sallar gibi. Değil mi? Yani Roberto Carlos'lar yapıyordu değil mi öyle? Golden sonra. Aynen öyle. Hikaye böyle. Beraber kollar aynen hareket ediyor. Bak böyle. Yani yaylar beraber giderse ne oluyor? Topla gelsin. Beraber çalışıyoruz diyor. Bak K1 artı K2. Hadi hemen uygula. Ne demiş? Özdeş K yayları kullanılarak oluşturulan sistemlerin periyotları. Bak hadi yan yana çok kolay gelir. K ile K yan yana bağlıysa ne dedik gençler hemen? Hop 2K. Fakat K ile K alt altaysa burada da şu var. Tamam uzun uzun 1 bölü K artı 1 bölü K diye yapabilirsin. 2 bölü K ters çevirsin K bölü 2. Ya da şöyle düşün. K'lardan kaç tane var? 2. Hemen bitti. K bölü 2. O zaman bitirelim işi. Hadi birincinin periyodu. Yazıyorum. 2 pi. Kim asılmış? M bölü K bölü 2 iken. İkinciye geldiğiniz zamansa ne oldu gençler? 2 pi M bölü 2K değil mi? Hadi oranlar sorulmuş. Bak 2 pi'ler gitti. Kökler gitmiyordu değil mi? Hadi bakalım. Bu 2 yukarıda değil mi? 2M bölü K. Bunu da ters çevirelim atalım buraya. 2K bölü M yaptı. M'ler ve K'lar giderse ne oldu? Bak 4 kaldı. O da dışarı 2 olarak çıkacaktır gençler. Evet. Özdeş K yaylarına MX ve MY kütleli cisimler titreştirildiğinde X ve Y cisimlerinin periyotları eşit oluyormuş. Hadi yazalım. X'in periyodu eşittir Y'nin periyodu. Hadi yazalım. 2pi kim var? MX bölü yaylar yan yana bağlıysa ne oldu gençler? Topla gelsin hemen. 3K eşittir. Buraya geldik. 2pi MY bölü K ile K biri solunda biri sağında ne oluyordu? Beraber çalışıyorlar. Topla gelsin. 2K. Olay bitti zaten. 2pi'ler gitti. Kökler de gider değil mi bu sefer? K'lar da gider. Ne kaldı geriye? Mx bölü 3 eşittir My bölü 2'dir. O zaman mx bölü my'de ne yapar? 3'e 2 diye buluyoruz gençler. Evet. Şimdi bakın bu iki tane nota lütfen dikkat edin. Bunlar ince sorular biraz da. Şimdi yay sarkacının hatırlar mısınız? İspatında ne oluyordu? Yayın çekilme miktarının önemi yoktur. Neyinde? Periyodunda. Çünkü hatırlayın nasıldı? Başlarken şöyle yazmıştık.
Yayın K çarpı X'i ne olmuştu? M omega kare çarpı X dedik. Ondan sonra da biz periyodu ispat etmiştik. Ve zaten periyot neydi? 2 pi m bölü K. O zaman herhangi bir şekilde X var mı formülde yok. Yani ben bunu daha fazla çeksem de daha az çeksem de sürede ne önemli? M'ler ve K'lar sadece önemlidir. Ve yine çok tehlikeli ve önemli bir şey. Bunu bu arada iş güç enerjide de tanıtmıştık size. Bir yayın boyuyla K ters orantılıydı. Ne gibi? L uzunluklu bir yay. Yay ortadan bölünüp L bölü 2 olursa artık uzayamaz hale gelir, değil mi? Bak hemen hatırlatırım. F eşittir K çarpı X'e göre. Aynı kuvveti uyguladığında buradan buraya geçerken X azalır mı? İyi, K'yı büyütüyorsun. Yani boyla nasıldır? Ters. O halde şöyle diyebilirsin. L olan yaya K diyorsan L bölü 2 olan daha sert bir yay haline gelmiş. Her ne kadar yayın cinsini değiştirmesen de boyunu değiştirdiğinde aslında K'sını değiştirmiş oluyorsun. Hadi bakalım bunu uygulayalım. Yay sabiti K olan yaya M kütleli cisim denge konumundayken X ağırlık bırakıldığında periyodu T ve maksimum hızı V olan harmonik. Hadi bulalım bakalım. Periyot neydi? 2 pi M bölü K. Değil mi? Aa, X'e bağlı bile değil. Peki maksimum hız neydi gençler? Omega çarpı R. Değil mi? Hatta biraz açalım şimdi. Omega neydi? 2 pi bölü T çarpı çekme mesafende X'miş. Bak maksimum hızı da böyle buluyoruz bak. İlk durumlar bunlar. Bitti. Şimdi diyor ki 2x çekilseydi. X var mı burada? Yok. O zaman periyot değişmemiştir. Bakın bu değişmedi gençler. Peki hız ne oldu? X ne yaptı? Çekildi, arttı. O iyi o zaman. Bu arttı. Bu arada dikkat et bak, periyot değişmedi. X arttığı için hız da artacaktır. Değişmez, artar diyoruz gençler. Süreyi zaten mantık yürütelim. Yolu büyüttüğünde aynı sürede tamamlamanın koşulu ne olabilir? Daha hızlı olman lazım ki daha fazla yol alabil, değil mi? Bak bu sefer de L'lerle oynamışız. Ne diyor? Sürtünmesiz ortamlarda aynı maddeden yapılmış L ve L bölü 2. Bak hatırla nasıl yapıyorduk? Şöyle. L olan yaya K dersem L bölü 2'ye ne diyorduk gençler? 2K diyorduk. Hadi başla. Bu yay ne o zaman? K. L bölü 2 olunca ne oluyordu? 2K. 2K. Oo, bir de bunlar yan yana bağlı olunca oldu mu burası? 4K. Hadi bitir işi. X'in periyodunu yazıyorum. Ne kadarmış? 2pi ne kadar var? M bölü K. Peki Y'ye geldiğin zaman ne oldu gençler? 2pi M bölü 4K'dır. Ben bunları bir orantılarsam bak şimdi 2pi'ler gitti. Kökler gitmedi. M bölü K. Diğerini de yukarı alıyorum bak. 4K bölü M. Ne oldu? K'lar M'ler gitti. Ne kaldı cevap geriye? Kök içerisinde 4. Yani cevap da yalnızca 2 olmuştur arkadaşlar.
Evet. Sürtünmesiz sistemlerde biraz daha iyi bir soru olsun bakalım. 2K ve K olan yay sabitine bağlı M1, M2 kütleli cisimler titreştiğinde periyotlar eşit oluyormuş. Bak ne diyor sana? Birinci sistemdeki periyot ile T1 ile T2 eşit. Hadi yazalım bakalım. 2pi. Birincide ne kadar kütle var? Oo, M1 artı M2 var. Bölü 2K değil mi? Eşittir. 2pi. İkincide ne görüyorsunuz? M3 bölü K. Hadi temizlik operasyonu yapalım birazcık. Renk değiştirelim de temizlikte. 2'ler ve pi'ler gitti. Kökler de gitti. Birer tane de K giderse ne kaldı geriye? M1 artı M2 bölü 2 eşittir M3. Bu size tanıdık gelmesi lazım bakın. Neydi? İki sayıyı toplayıp 2'ye bölmeye ne adı verilir gençler? Aritmetik ortalama derler. Bu ne demektir? Ya bunların üçü de eşittir. Yok öyle bir cevap. Ya da nedir arkadaşlar? Tabii ki M3 bunların arasında. Mesela buna 1, buna 3 verirsem bu 2 çıkar değil mi? Arasında. Yani 3'ün arada olduğu bir cevap olabilir. Yani bak Edirne gibi olabilir. Sürtünmesiz yatay düzlemde yay sabiti K olan yaya bağlı M kütleli cisim denge konumundan X şekili bırakıldığında periyodu T. O hemen biz buluruz periyodu. Yaz. Periyot yatay düşey hiç fark etmiyordu. Neydi? M bölü K. Değil mi? Başka? Maksimum ivmesi. Maksimum ivme nasıl bulunuyordu? A max eşittir omega kare çarpı R. Hatta açalım isterseniz bak birazcık daha bunu. A max eşittir. Omega neydi? 2pi bölü T'nin karesi çarpı çekme mesafen x. Bak ivme bu. Periyotta bu. Değil mi? Diyor ki 2x çekilirse. Var mı burada x? Yok. O zaman periyot değişmez. Peki x olan şey 2x olursa, ki bu arada periyotla oynamadık. O zaman ivme ne oldu bir anda? 2a olmuştur. T'ye 2a diye buluyoruz gençler. Ne diyor bakalım? Sürtünmelerin önemsenmediği sistemde M1 ve M2 kütlelerin cisimlerin bulunduğu sistemlerin periyotları eşitmiş. Hadi bulalım bakalım. Gene aynı senaryo. Birincinin periyodu ikincinin periyoduna eşit. Yazdım gitti. Ne oldu bak? 2pi M1 bölü o yaylar yan yana. Ne yapıyoruz? Ver coşkuyu. 2K eşitmiş. T2 dediğiniz şey 2pi kökü açtık. Ne kadar var orada da? M2 bölü. Şimdi uyan. Şimdi bunlar yan yana olunca zaten aklına ne geldi? 2K. 2K ile K böyle olunca ne oluyordu? Gene topluyorduk hatırla. O zaman oldu burası da 3K değil mi gençler? Bak bitti bu iş ya. 2pi'ler gitti. Kökler gitti. K'lar gitti. Ne kaldı geriye? M1 bölü 2 eşittir M2 bölü 3. Sonuç M1 bölü M2 2 bölü 3'tür.
Evet. Son bir soruyla da bu işe bak hem L'ler hem işleri karıştıralım. Ne diyor? Sürtünmesiz düzeneklerde aynı maddeden yapılmış yayların boyları L'ye L bölü 3. E, M ve MX kütleli cisimler denge konumundan ayrıldığında periyotları eşit oluyorsa. Bak o zaman ne diyor? Birincideki periyot ikinciye eşit. Yazdım gitti. 2 pi M bölü. Şimdi uyan. Nasıl yapıyorduk? L olan yaya ben K dersem. Yani birincide sadece K var. Burada ne görüyorsun? L bölü 3 olursa ne oluyordu gençler? 3K ters. Bak bu 3K, bu 3K, bu da 3K. Yan yana olunca topla gelsin. 9K yapar. O zaman ikincide ne oluyor? 2 pi mx bölü 9K oldu değil mi? Bak 2'ler, pi'ler gitti. Kökler gitti. Değil mi? K'lar da giderse. Burada ne kaldı? M. Burada ne kaldı? Mx bölü 9 ise mx'in cevabı 9m olarak buluyoruz gençler. Evet, böylece yay sarkaçları yani meşhur tam ekle işimizi bitirdik. Ve bakın bu soru tiplerini kafayı öğrendiğiniz zaman çok güzel ekmek yiyeceğinizi de düşünüyorum. Ve sınavlarda da affetmeyeceğinizi de düşünüyorum. Hadi bakalım basit sarkaca hemen gel. Orada da bir işi bitirelim.